Selam millet, ne haber, nasılsınız? İyiyim ben de, sağ olun, teşekkürler. Şu an video konusu ne mi arkadaşlar? Video konusunu başlıkta gördüğünüz bu YouTube'da da yayınlanacak, TikTok'ta da yayınlanacak. Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Hemen video konusunu açıklıyorum. Bıldırcınları ana kucağından alıp, daha hala ana kucağında bu arada, bayağı şey oldular şu an. Bayağı yetişkinler. İki erkeğimiz oldu bu arada. Cinsiyetleri belli, iki tane erkek. Ana kucağındalar. Şu an onları alıp normal kafeslerine koyacağız. Evet arkadaşlar, videoya devam edelim. Bakın arkadaşlar. Erkek. Böyle göstereyim. Erkek göğüs tüylerini görüyorsunuz.
Abi seveyim mi?
Seversin sonra. Görüyorsun değil mi Neco göğüs tüylerini tam?
Evet.
Göğüs tüylerini görüyorsunuz erkek. Hemen koyalım kafesin içine.
Bu arada ben de öbür, öbür türlü şey yapayım. Biraz sallayabiliyorum. Yanlışlıkla sallıyorum ben de.
Tut. Çok sallama lütfen, düzgün çekelim. Bu da erkek, bakın göstereyim.
Gidiyordu ya. Korkuyorum ben.
Bakın erkek sesi de çıkarıyor zaten. Erkek görüyorsunuz. Hemen onu da kafese koyalım.
Kafeste de çekeyim mi?
Kafese de çek.
Böyle iki tane erkeğimiz.
İki tane erkek bıldırcınımız şu an aşağı kafese gidiyor. Evet arkadaşlar, aşağı inmiş bulunmaktayız. Şu an bir tane yetişkin bıldırcını tutacağım. Bakın yetişkin bıldırcın. Aynı bıldırcın. Bu da bizim kendi ürettiklerimizden. Aynı boya eriştiler. O yüzden salıyoruz bunların yanına. Hayırlısıyla uğurlusuyla. Hemen kafesi tut kardeşim. Kafese doğru tut.
Hangi?
Yakalayalım bu kafesi. Evet, aldık birini. Hemen hızlı bir şekilde salıyoruz. Saldık. Bakalım ne yapacaklar bilmiyorum. Umarım dayak yemez. Dayak yerse yapacak bir şey yok. Tekrar alırız. Hemen bunu da alalım, salalım.
Bunu da saldık. Hemen umarım düzgün çekmişindir kardeşim. Bu şekilde göstereyim. Böyle yani. Hemen içini açıp göstereyim. Böyle bir tane beyaz bıldırcınımız var. Diğerkinlerin hepsi bu şekilde. Bir tane yemlik burada. Dışarıda suluk. O şekilde bıldırcınlarımız var. Umarım dayak yemezler. Yavrular mı çiftleşmeye çalışıyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Tuhaf bir şeyler oldu. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone ol, like at, videoyu paylaş. TikTok'ta sen takip et. YouTube'da sen abone ol. Seni seviyorum. Yani emir vermiş gibi olmayayım. Abone olursan sevinirim. Hoşça kal, mutlu kal dostum. Seni seviyorum.